Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biberle çok güzel bir kahvaltılık hazırlayacağım. Ondan önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen tarife geçiyorum. Ben malzemelerimi önceden hazırlamıştım. 5 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biberim var. Şimdi çok küçük olmayacak şekilde biberi doğruyorum. Yeşil biberleri de aynı şekilde. İstediğiniz her tür yeşil biberi kullanabilirsiniz. Biberlerim hazır. Şimdi pişirme işlemine geçebilirim. Tavaya 3 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Yağımız ısınsın. Şimdi biberleri ekliyorum. Arada karıştırarak biberleri kızartıyorum. Biberler kızardı. Şimdi bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı erisin. Bir adet kabukları soyulmuş ve iri şekilde doğranmış domatesi ekliyorum. Şimdi domatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Domatesler de artık güzelce yumuşadı. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle çay kaşığının ucuyla tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı pul biber. Baharat miktarlarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Acı seviyorsanız pul biberini biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Kekik de ekliyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum. Altını biraz kısıyorum. Şimdi en son üzerine dilimlenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Altını mutlaka kısın.
Kapağını kapatıyorum. Kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Kaşarlar çok güzel bir şekilde eridi. Tekrar en son üzerine şöyle kekik serpiyorum. Biraz da pul biber. Kaşarlı biberlerim servise hazır, şahane oluyor. Ekmeğinizi bandıra bandıra afiyetle yiyebilirsiniz. Bakın kaşarlar çok güzel bir şekilde eridi. Domatesler, biberler yumuşadı. Şahane bir lezzet. Yapması da gördüğünüz gibi gayet kolay. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.